İzleyebileceğim. Açıl. Evet, izleyelim. Dur bir dakika. Tails, orada ne işin var? Sonic, bugün hangi gün biliyor musun? Hayır Tails, bilmiyorum. Neyse, izninle video izleyeceğim. Gider misin? Peki Sonic. Her neyse, şimdi izleyebilirim. Hop, açayım. Açtım. Karnım acıktı. Neyse, biraz izleyeyim. Bu güzel yeri kaçırmamalıyım. My darling child, Mommy's here. Hush, my love, my darling child, Mommy's here. Tamam, bu kadar yeter. Oh, şimdi karnımı doyurma zamanı. Ben tam bir şarkıcı olayım. Olurum vallahi. Her neyse, gideyim biraz yemek yiyeyim. Bilmiyorum. Kalemlik ne alaka? Soda hayır. Coca-Cola hayır. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ha, Tails ne? Sonic, bugün doğum günü mü? Bugün doğum günü. Ne? Hayır. Az önce ne diyeceğimi bilemedim. Tails, Coca-Cola'ların orada mıydı? Aa, tanrım, şimdi yıkanmam lazım. Gideyim yıkanayım bari. Banyo mükemmeldir. Banyo mükemmeldir. Aa, hey Sonic, bugün hangi gün biliyor musun? Hayır Tails, gider misin? Tamam. Bugün biliyor musun? Hayır Tails. Hey Sonic, bugün hangi gün biliyor musun? Sonic, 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 Sonic. Aa! Tails, neden bugün benim peşimi bırakmadığını söyleyebilir miyim? Bugünü biliyor musun ha? Ha? Hayır Tails, bilmiyorum. Sadece bana o günü söyle. Bir daha da yanıma gelme. Ben izninle video izlemeye gidiyorum. Aa, tamam Sonic, gidiyorum. Ben bugün günlerden ne bir bakayım. <clears throat> Açalım. Bakayım bugün. Ne? 12 Haziran Pazar. Hayır, bugün Tails'ın doğum günü. Hemen Knuckles'a haber vermeye ineyim. Knuckles, gelir misin? Ne oldu?
Tails'ın bugün doğum günüymüş. Ona hemen hediye seçmeliyiz. Tamam. Seç. Sonic bak şu olabilir. Hani tamam olabilir. Sipariş ver. Knuckles, sen şimdi Tails'ı oyala. Ben şimdi oyuncakları getirip geliyorum. Tamam Sonic. Hemen ben onu oyalamaya gidiyorum. Tamam, şimdi sıra bende o zaman. Hello darkness, my old friend. Oh, merhaba Tails. Merhaba Knuckles. Bugün hangi gün olduğunu biliyor musun? Hayır. Nasıl? Tails, ben evde dinozor buldum. Ne? Dinozorlar gerçek değil. Bu sadece bir yalan. Hayır, gel göstereyim. Şimdi bak. Buradaki dolabı açıyoruz. İyi, açılmadı hani. Her neyse, gel buraya. Ha, seni şimdi buraya tıkıyoruz. Ha, eh. Şimdi de kapağı kapatıyoruz. Knuckles, yardım et. Merak etme, bir çözümünü bulacağım. Hemen Sonic'e haber vereceğim. Oyuncakları getirdim. Ben Tails'ı çıkarmaya gidiyorum. Tails, iyi misin? İyi değilim Sonic. Ha, gel, seni kurtardım. Ha, iyi. İyi ki doğdun Tails. Nasıl? Bana ama sabahleyin kızmıştın. Ben o zaman doğum günün olduğunu bilmiyorum. Her neyse, şimdi sana hediyelerini vereceğiz. Sana bir sürü hediye aldık, bu kadar. Knuckles'a ortak aldık biz bu hediyeleri. Bak, Steve var. Vay. Dur, hatta en iyisi sen bile varsın. Vay. Teşekkürler Sonic. Bir şey değil dostum. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.